Solid ara çubuğundaki dördüncü düğmemiz üç boyutlu katı koniler oluşturmak için kullandığımız komuttur. Komutu çalıştırıp uygulamaya başlayalım. Komutu çalıştırdığımızda komut satırında bizden koninin tabanının merkezi isteniyor. Merkez noktası olarak ekranda bir yer tıklayabiliriz veya koordinat olarak da bu noktayı girebiliriz. Örneğin biz ekranda bir yer tıklayalım. Köşeli parantez içindeki elliptical seçeneğini biraz sonra öğreneceğiz. Biz koninin merkezi olarak burayı tıklayalım. Komut satırında şimdi de bizden koninin taban yarıçapı isteniyor. Köşeli parantez içindeki diameter seçeneği yarıçap değil de çap olarak girmemizi sağlar. Biz koninin taban yarıçapı olarak elli yazıp Enter tuşuna basalım. Komut satırında şimdi de bizden koninin yüksekliği isteniyor. Örneğin konimizin yüksekliği de yüz olsun. Klavyeden yüz yazıp Enter tuşuna basalım. Konimiz şu anda çizildi, hazır. Fakat iki boyutlu olarak bu şeklimize baktığımız için üç boyutlu olarak göremiyoruz. Bunun için buradaki View düğmelerinden üç boyutlu olan bakışlarla bakarak konimizi daha rahat bir şekilde görebiliriz. Ayrıca hide komutunu uygulayarak arkadaki yüzeylerin görünmemesini sağlayabiliriz. Bu komutun diğer seçenekleri için komutu tekrar çalıştıralım. Koninin taban merkezi için ekranda bir yer tıklayalım. Örneğin burası olsun. Komut satırında bu sefer diameter seçeneğini seçelim. Diameter biliyorsunuz çap anlamındadır. Klavyeden D yazıp Enter tuşuna bastık. Şimdi de koninin taban çapı isteniyor bizden. Taban çapı olarak biz yüz yirmi yazıp Enter tuşuna basalım. Köşeli parantez dışında koninin yüksekliği isteniyor bizden ama biz bunu değil de köşeli parantez içindeki Apex seçeneğini seçelim. Apex seçeneği koninin tepe noktasını belirlemek için kullandığımız seçenektir. Koninin tepe noktası Z ekseni yönünde olacaktır. Apex seçeneğini seçmek için klavyeden A yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında şimdi de bizden tepe noktasının yeri isteniyor. Tepe noktasını ekranda belirlediğimiz bir yer olarak tıklayabiliriz. Örneğin konimizin tepe noktası burası olsun. Gördüğünüz gibi taban merkezi ve tepe noktasını bizim belirlediğimiz konimiz bu şekilde çizilmiş oldu. Elliptical seçeneği için komutu tekrar çalıştıralım.
Köşeli parantez içindeki elliptical seçeneğini seçmek için klavyeden E yazıp Enter tuşuna basalım. Buradaki elliptical seçeneği silindir çizerken kullandığımız gibidir. Oluşturacağımız koninin tabanı elips şeklinde olacaktır. Komut satırında şimdi bizden eksenin uç noktası isteniyor. Birinci uç noktamız burası olsun. Ortho modu açıkken değer olarak, büyük çap olarak buraya bir değer girebiliriz. Veya mouse ile diğer eksenin uç noktasını belirleyebiliriz. Biz mouse ile örneğin burayı tıklayalım. Komut satırında şimdi de bizden diğer eksenin uç noktası isteniyor. Silindirde olduğu gibi buradaki belirleyeceğimiz nokta yine yarıçapı, diğer eksenin yarıçapını belirleyecektir. Örneğin orası, o da burası olsun. Şimdi de bizden koninin yüksekliği isteniyor. Yükseklik olarak bu sefer seksen yazıp Enter tuşuna basalım. Görüldüğü gibi taban yarıçapı elipse benzeyen konimiz bu şekilde çizilmiş oldu. Şimdi de üç boyutlu katı takoz çizmeyi öğrenelim. Solids araç çubuğundaki beşinci sırada bulunan bu komut takoz çizmek için kullandığımız komuttur. Komutu çalıştırıp uygulamaya başlayalım. Komut satırında şu anda bizden oluşturacağımız takozun birinci köşesi isteniyor. Takoz çizerken şu noktayı unutmayalım. Takozun taban kısmı X Y düzlemine paraleldir. Komut satırında bizden birinci köşe isteniyor. Yani tabanın birinci köşesi isteniyor. Birinci köşe olarak ekranda bir yer tıklayalım. Örneğin burası olsun. Şimdi de ikinci köşe isteniyor. Köşeli parantez içindeki iki seçeneği birazdan öğreneceğiz. Şimdi işaretleyeceğimiz ikinci köşe bu köşenin çaprazında bir köşe olmalı. Taban kısmı için sanki bir dikdörtgen çiziyormuşuz gibi çizim yapmamız lazım. Dikdörtgen çizme komutunda biliyorsunuz karşılıklı iki köşeyi tıklayarak dikdörtgen çiziyorduk. Bunda da aynı şekilde önce birinci köşeyi tıkladık. Şimdi de ikinci köşeyi tıklıyoruz. Şu anda takozun taban köşelerini belirledik. Komut satırında şimdi de bizden takozun yüksekliği isteniyor.
Yükseklik her zaman Z ekseni yönündeki pozitif değerdir. Biz yükseklik olarak örneğin seksen yazıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi tabanını belirledik. Takozun yüksekliğini belirledik. Şu anda takozumuz çizilmiş oldu. Az önce işaretlediğimiz köşeler, birinci köşemiz burasıydı. İkinci köşe burasıydı. Taban yüksekliği de bu köşedeki yüksekliktir. Yani Z ekseni yönündeki değerdir. Diğer seçenekler için komutu tekrar çalıştıralım. Birinci köşe olarak ekranda bir yer tıklıyoruz şimdi. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden küp seçeneğini seçelim. Bunun için klavyeden C yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi bizden takozun kenar uzunlukları isteniyor. Kenar uzunluğu olarak yetmiş beş yazıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi bütün kenar ölçüleri yetmiş beş birim olan takozumuz bu şekilde çizilmiş oldu. Gördüğünüz gibi bu takozumuz bir küpün çapraz olarak kesilmiş yarısıdır. Diğer seçenek için komutu tekrar çalıştırıyoruz. Birinci noktamız burası olsun. Length seçeneğini seçelim bu sefer. Length seçeneği için klavyeden L yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında şu anda bizden uzunluk isteniyor. Uzunluk biliyorsunuz x ekseni yönündeki mesafedir. Uzunluk olarak elli yazalım örneğin. Şimdi de komut satırında bizden genişlik isteniyor. Genişlik de yine biliyorsunuz y ekseni yönündeki mesafedir. Uzunluk olarak da seksen yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi de bizden yükseklik isteniyor. Takozumuzun yüksekliği isteniyor. Yükseklik de z ekseni yönündeki mesafedir. Onu da yüz olarak yazıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi verdiğimiz uzunluk, genişlik ve yükseklik ölçülerinde takozumuz bu şekilde çizilmiş oldu. Center seçeneği için komutu tekrar çalıştıralım. Köşeli parantez içindeki Center seçeneğini seçmek için klavyeden C E yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi bizden takozun merkez noktası isteniyor. Merkez noktası olarak ekranda bir yer belirleyebileceğimiz gibi koordinat olarak da bu değeri girebiliriz. Örneğin biz burayı tıklayalım. Diğer seçenekler daha önce öğrendiğimiz gibidir. Örneğin buradan küp seçeneğini seçmek için klavyeden C yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi bizden kenar ölçüleri isteniyor. Kenar ölçülerimiz örneğin yüz olsun. Klavyeden yüz yazıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi merkez noktasını belirlediğimiz takoz bu şekilde çizilmiş oldu.